Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Diyanet TV ekranlarında olan birlikteliğimize ağaç bir orman oluyor parmak oyunu ile başlayalım mı? Kuş uçtu uçtu, çok yoruldu. Bir dala kondu. Dal onu korudu, ona ev oldu. Sincap koştu koştu, çok yoruldu. Bir ağacın karnını oydu, ağaç onu korudu, ona ev oldu. İnsan sıcaktan çok yoruldu, bir ağacın altına oturdu. Ağaç onu korudu, ona gölge oldu. Ağaç birdi, iki oldu. İkiydi, üç oldu. Üçtü, dört oldu. Dörttü, beş oldu. Çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Kocaman bir orman oldu. Parmak oyunumuzu hep birlikte oynadıktan sonra ormanda gerçekleşen hayvanlar aleminde yarış hikayemizi kitabımızdan dinlemek ister misiniz? O zaman beni çok dikkatle dinliyorsunuz. Çünkü hikayemizin sonunda sizlere sorular soracağım. Ama hikayeye geçmeden önce bir işe başlarken ne diyorduk? Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorduk değil mi? Bir gün Aslan Kral ormanda canı çok sıkılmış. Düşünmüş, taşınmış, ne yapsam, ne etsem bu canımın sıkıntısı gitse diye. Sonunda tüm hayvanları toplayıp bir yarışma düzenlemeye karar vermiş. Bunun için hayvanları ormanın içinde büyükçe, büyükçe bir meydana toplamış. Meydanda kimler yokmuş ki? Tavşan, su aygırı, yılan, panda, ahtapot, balık, serçe, daha birçok aklımıza gelmeyen hayvan. Hayvanlara yarışmanın şartlarını anlatmış ormanların kralı. Bu yarışma 4 farklı alanda yapılacak. Hayvanlar merakla aslanı dinlemiş. İlk yarış yüzme, İkincisi tırmanma, üçüncüsü koşma, dördüncüsü uçma alanında olacak demiş. Hayvanları bir endişe almış götürmüş. Çünkü hayvanlardan biri yüzmede iyiyken koşmada veya tırmanmada iyi değilmiş.
Diğeri koşmada iyiyken yüzmede veya uçmada iyi değilmiş. Ama hayvanlar aslan kraldan çok korktuklarından yarışmaların tamamına katılmak zorunda kalmışlar. Birinci yarışma için tüm hayvanlar denizin kenarında güzelce sıraya dizilmişler. Ve aslanın başla komutunu dikkatle beklemişler. Ahtapot demiş ki, ben bir balık kadar hızlı yüzemem ki. Tavşan demiş, ama ben hiç yüzme bilmem. Çocuklar, sizce bu yarışmanın birincisi kim olur? Denizde en güzel yüzen hayvan hangisidir? Ve yüzme yarışı başlamış. Hayvanlar heyecanla yarışmış. Yarışmanın sonunda aslan yüzme yarışındaki birinciyi ilan etmiş. Yarışmanın birincisi balık demiş. İkinci yarışma alanı tırmanmaymış. Tabii ki sincap daha hızlı tırmanır değil mi? Yine hayvanlar kendi aralarında mutsuz mutsuz konuşmaya başlamışlar. Panda demiş ki, kocaman cüssemle bir sincap kadar ağaca nasıl tırmanabilirim acaba? Yarışma sonuçlanmış ve yarışmayı tabii ki de sincap birincilikle bitirmiş. Üçüncü yarışmamız olan koşma başlamış. Peki üçüncü yarışmayı sizce hangi hayvan birincilikle kazanır? Havada uçan kuş, denizde yüzen balık. Tabii ki koşamamış. Fil, panda, su aygırı. Cüsseleri de bir tavşan kadar hızlı olmamış ve hepsinin de katılımı zorunluymuş. Sonunda yarışmayı tavşan kazanmış ve arslan yine üçüncü yarışmanın birincisini ilan etmiş. Yarışmanın birincisi tavşanmış. Sıra dördüncü yarışmaya gelmiş. Sizce yapılmayan hangi yarışmamız kaldı? Uçma yarışması değil mi? En güzel, en hızlı uçabilen hangi hayvan vardır? Sorunun cevabı çok kolay değil mi? Kuşlar dediğinizi duyar gibiyim. Su aygırı demiş ki, ama ben hiç uçmayı bilemem ki. Çok üzülmüş ama yine de yarışmaya katılmış. Bu yarışmanın birincisini de arslan ilan etmiş. Yarışmanın birincisi serçe. Evet, hikayemizi dinlediniz. Sizce adaletli bir yarışma oldu mu sevgili çocuklar?
Adaletin olmadığı yerde hiç kimse mutlu, memnun olamaz. Adaletin olmadığı yerde tartışma, kavga her an yaşanabilir. Allah Celle Celaluhu bizlerden adaletli davranmamızı ister. Allah da biz kullarına karşı çok adaletlidir. Şimdi hikayemizin sonundaki sorularımızı cevaplayalım mı? Yarışmanın adaletli olmayan yanı sizce neydi? Tekrar edelim. Yarışmanın adaletli olmayan yanı sizce neydi? Yarışmada adalet nasıl sağlanabilirdi? Yarışmada adalet nasıl sağlanabilirdi? Siz hiç haksızlığa veya adaletsizliğe uğradınız mı? Böyle bir durumda kendinizi nasıl hissettiniz? Bu soruların cevaplarını yanınızdaki büyüklerinizle konuşabilirsiniz. Beni canı gönülden dinlediğiniz için güzel bir etkinlik yapmaya hazır mısınız? Bugün sizlerle parmak etkinliği, parmak kuklası etkinliği yapacağız. Ben bunları keçelerden yaptım. Sizin evlerinizde keçeleriniz olmayacağını düşünerek sizlerle annelerinizin mutfaklarında bulunan bu sarı bezle ya da herhangi bir kumaşla parmak kuklalarımızdan bir tanesini yapalım. Parmak kuklası aslan yapmaya ne dersiniz? Şimdi kumaşımızdan bir parmağımızı koyarak ölçüsünü alıyoruz. Buradan bir çizik atıp ve parmağımızın yukarı kısmındaki tarafa da bir çizik atıp bunu kesiyoruz. Bir büyüğümüzden yardım alarak kesersek daha güzel olur tabii ki. Bunu kestikten sonra bir rulo haline getireceğiz çocuklar. Bu şekilde. Ve bunun bu kısmına yapıştırıcı sürüyoruz. Tam parmağımıza göre yaptığımız zaman oyun oynarken daha rahat ederiz. Evet, bu şekilde bir rulomuz oldu. Bunun üst kısmını da yarım daire şeklinde kesiyoruz. Daha da güzel durması için. Ve kesmiş olduğumuz alanın içerisine de biraz daha yapıştırıcı sürüyoruz.
Parmak kuklamızın parmak kısmı tamamlandı. Sıra geldi baş kısmını yapmaya. Baş kısmını da evlerimizde bulunan herhangi bir kağıtla yapabileceğimiz gibi böyle kullanılmış, küçük kalmış kağıtları değerlendirirsek daha da güzel olur. Renkli kağıtlarla evimizde varsa bu şekilde yapabiliriz. Ben renkli kağıtla yapmak istiyorum şu anda. Bir daireye ihtiyacımız var. Bu daireyi yapıştırıcımızın kapağıyla çiziyoruz. Kenarına da güneşi hatırlatan ışıklarımızı çiziyoruz. Ama dairenin tam ortasına çok yaklaşmıyoruz çocuklar. Bu şekilde çiziyoruz. Güneş ne kadar da güzel ısıtıyor değil mi ormanı? Bu arslanımızın baş kısmı. Biliyor musunuz aslanlar et oburdur çocuklar. Günde 10 saat uyurlarmış. Uyumayı çok severlermiş. Eğer karınları da çok toksa 24 saate kadar uyuyabilirlermiş. Yani tam bir gün uyuyabiliyorlarmış çocuklar. Aslanlar hani bildiğimiz şu sokaklarda gezen, evlerde olan evcil hayvanlarımız kediler var ya, kedilerle aynı aileden. Aslanların erkek olanlarının böyle yeleleri var çocuklar. Bu şekilde. Ama bayan olanların yeleleri yok. Sizler de bu bilgileri büyüklerinizle araştırıp hayvanlar aleminden güzel bilgiler edinebilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir şeklimiz ortaya çıktı. Bunun ortasına yine sarı bezimizden bir daire çıkartıyoruz. Dairemizi kesiyoruz. Dairemizi kestikten sonra ortasına yapıştırıcımızı sürerek dairemizi yapıştırdık. Aslanımızın başı olmaya hazır. Aslanımızın gözlerini gazlı bir kalemle çizebiliriz. Ama evde böyle oynar gözleriniz varsa bunlardan yaparsanız daha da şık olur. Gözlerinizi çizdik. Bir de ağız yaptığımız zaman evet, aslanımız tamam. Aslanımızı parmağımızla birleştirdiğimiz zaman parmak kuklamız da hazır olacak.
Evet. Parmak kuklamız hazır mı? Eğer evde sarı beziniz yok diyorsanız bu şekilde bakın kağıdımdan çıkardığım kalıpla üzerini yine gazlı kalemle boyadım. Sizler evde sulu boyayla, pastel boyayla, kuru boyayla da boyayabilirsiniz. Hiç farkı olmadı çocuklar. Bu da mı yok? O zaman bakın sizin için kağıt kuklalar yaptım çocuklar. Kağıt kuklaları evde yapmak çok kolay. Bunlardan da yapıp ailenizin içinde bunları konuşturarak oyunlar oynayabilirsiniz. Bunlar da Eva'dan yapılmış kuklalar çocuklar. Parmak kuklaları. Bunları da parmağımıza geçirdiğimizde bunlar da güzel birer parmak kuklası oluyor. Sizin hayal dünyanıza kalmış bir şey. Bu da sizin yaşlarınızda benim kızımın yapmış olduğu bir parmak kuklası. Şimdi bu parmak kuklalarımızı konuşturalım mı? Merhaba arkadaşım Zeliha. Nasılsın? Bugün Diyanet TV izledin mi? Evet izledim arkadaşım Zeynep. Bugün öğretmenimizin bize anlattığı adaletli olma konusu üzerinde konuşabilir miyiz? İşte gördüğünüz gibi çocuklar, parmak kuklası yapmak çok kolay. Zeliha ile Zeynep siz ekran başındaki arkadaşlarına bir şey fısıldamak istiyor. Yarın aynı saatte Diyanet TV ekranlarında buluşalım mı? Sevgili çocuklar, bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.